Yaramaz çocuklar araba yapıyordu. Ve bir tane kanaldan alıntıdır. Çalma falan filan değil bu arada, size söyleyeyim. Neyse hadi kardeşim, anam bir şeyi unutmuş mu? Kardeşim ya. Kardeşim. Kardeşim ya. Araba yaptım, nasıl olmuş? Yani güzel olmuş da. Araba değil ki bu. Yo araba. Niye sen bilirsin. Hadi gidelim. Aa, bu çok hızlı. Bu çok hızlı. Ha, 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 ha. Ha, kardeşim, kardeşim, kardeşim. Bana bir şeyler oldu. Aa, aa, çok şey dur dur. Durduracağım. Oo! Kardeşim dur. Tuttum. Aa, aa. Anam. Şu kolum, kolum. Aa, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Motor yakıyor beni. Kardeşim. Aa, anam, anam. Anam. Aa. Ondaki arabaya geçelim. Şu an iki arabam bu. Bu mu? Bu mu? Evet bu. Ee, bu arabayı bir, yani biraz benziyor arabaya. Farı marı var yani. Aferin lan. İnşallah. İlk başta kapımızı açmamız. Kapıyla, kapıyla ne yapıyor? Ee, araba biraz dandik. Ama araba yine de. Anam, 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 anam. Buraya biz, buraya biz yatak giymemiz lazım. Yatalım. Yapma. Yatarak mı? Ben buradan baştan yatayım ve hani öyle gideyim. Benim böyle daha mantıklı bence. Zıbam. Bu, bu minik düğme fayı açıyor bak. Aferin lan. Bu da çalıştı. Kardeşim.
Kardeşim, dur, kardeşim, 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 kardeşim dur, merak etme, hiçbir şey olmaz. Lan lanet turşu. Kardeşim, aa, düştüm. Anam, anam, anam. Anam, anam, anam. Lan lan lan. Lan lan. Öteki arabaya geçelim. Allah'ım ezan okunuyor, ezan. Ezan okunuyor, dur. Ezan okunuyor. Şimdi neyse devam. Aa, kardeşim yeni bir araba yaptım bak. Allah lan güzel bir araba. Ama arkadaki motor benim sinirimi bozdu. Çalıştırayım. Bam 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 bam. Var ne? Niye gitmiyor? Dur bir dakika. Yaplı. E? Ne oluyor lan? Loading. Ne oldu? Ne oluyor? Baba. O şeye tıkladım mı benim iş bitti. Dur bir dakika. Kısa. Kardeşim bu ne şey arabaya? Allah kahretsin böyle arabanı. Allah kahretsin böyle arabanı da ya. Kardeşim sen merak etme ya. Lan. Hı. Dur dur gidiyor. Gidiyor ya, çok yavaş gidiyor. Aferin sana. Bu ne biçim araba? Dur. Lan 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 bu ne bu ne? Ay. Ee, baba. Abone olun, like atmayı unutmayın. Bay bay. Allah kahretsin. Ay.